Evet. Nedir tam olarak mesele? Ne sırrından bahsediyorsun?
Dayınla ciddi sorunlarınız var anladığım kadarıyla.
Sana ne bundan?
Somer, beni Adnan Baba ile ilgili uyarmaya gelmiştin ya. Meseleniz ne bilmek istiyorum.
Açığa çıkması gereken sır dediğin bu muydu? Ya Kartal, derdin ne senin? Ben gerçekten anlamıyorum ya, çözemiyorum ben seni. Önce benim annemi perişan halde eve getiriyorsun. Ondan sonra da bana
Bak ben Adnan Baba'yı çözmeye çalışıyorum. O yüzden de onu takip etmiştim. Baktım sahilde annenle tartışıyorlar, müdahale ettim. Sonra da anneni alıp eve getirdim.
kahramanlık yaptın, sağ ol.
Somer, bana dayınla ilgili ne biliyorsan söyle lütfen.
Aile içi meselelerimiz seni ilgilendirmez Kartal. Adnan babanın berbat bir adam olduğunu bilmen yeterli olur sanırım.
Uf, hayır, yeterli değil. Bak Adnan Baba'nın benden sakladığı bir şey olmalı. Hatta senin de. Yoksa durduk yere gidip Sevilay Hanım'ı ziyaret etmezdiniz cezaevinde. Susması için.
Kartal, sen çok fazla kuruntu yapıyorsun. Bir tatile falan çık bence, uzaklaş buralardan.
Dalga geçme Somer. Bak bu Sevilay Hanım benimle konuşmak istiyordu. Ailemle ilgili bir şeyler bildiğini ima etmişti bana.
Sen böyle saygın bir aileden gelmiyor musun? Niye takıldın ki bu söylediklerine?
Öz ailemle ilgili Somer. Bak o kadın bir şeyler biliyordu. Ve siz onu susturdunuz.
Ben susturmadım. Ama senin o Adnan baban anladığım kadarıyla Sevilay'dan pek hoşlanmamış, o kapatmış çenesini.
Tamam. Bu durumda senin işine geldi. Bildiğim bir şeyler var ki...
Kartal, ben senin şahsi meselelerine uğraşamayacağım, tamam mı? Yeter. Çık git evimden, yeter.
Sağ ol.
Türkan Hanım biraz uzanın isterseniz.
Nasıl oldun anne?
Biraz daha iyiyim oğlum.
Neler olup bittiğini anlatacak mısın bana? Müjgan Hanım'a gittin diye biliyorum.
Yok oğlum. Müjgan'a gitmedim. Sana söylemedim. Ama dayın geldi. Onunla görüşmeye gittim.
Neden anne? Ya neden ya?
Somer bak sakın. Sakın o pisliğe bulaşıp üstümüze sıçratma.
Hala miras davası hikayesi değil mi?
Toprak bile kabul etmeyecek seni. Bu caniliğinin hesabını veremeyeceksin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Senin ne işin var orada?
Türkan Hanım.
Sen beni mi takip ediyordun evlat?
Tam bir hayal kırıklığıydı. Evlat dedi. Dayın Kartal'a evlat diye hitap etti.
Sen niye buna şaşırdın ki bu kadar? Adnan babacan bir tavırla Kartal'a yanaştı, sokuldu. Düşmanımızla ortak oldu. E bugün evlat der. Yarın işi bittiğinde tekmeyi basar. Ne ki yani?
Bravo Kartal'a vallahi. Hemen tuzağa düşmüş. Hayatımıza sinsi sinsi bu yüzden girdi demek ki.
Aynen öyle. Sen de dayımla sahilde tartışırken geldi orada sözde kahramanlık yaptı. Oyun oynuyorlar ya bizimle. Bırak böyle devam etsinler.
Hayır efendim. Devam etmeyecekler. İzin vermeyeceğim ben buna.
Ya anne, neden böyle yapıyorsun? Biraz sakin olur musun? Ya hasta olacaksın, görmüyor musun halini? Anne bak, bunların tek bir isteği var. Şirketi satışa çıkartırıp ondan sonra ikisi de üstüne konacak. Hedefleri bu. Ya seni beni kışkırtıp bundan keyif alıyorlar.
Biz daha ölmedik Somer. Soruşturma da henüz sonuçlanmadı. Alamayacaklar hiçbir şeyimizi. Duydun mu beni? Alamayacaklar.
Anne lütfen. Lütfen sakin ol. Tamam mı? Biraz dinlen, istirahat et. Rica ediyorum. Hadi Türkan gel, çıkalım biz.
Somer ne konuştunuz Kartal'la?
Sevile'yi neden susturdunuz diye sordu. Kestirip attım. Aldı ağzının payını gitti.
Durmayacak biliyorsun değil mi?
Ay. Ay.
Ne oldu hala?
Ay midem kalktı.
Ay Betim benzin attı, sapsarı oldun.
Ay birkaç gündür böyle azıcık bir koku alsam hemen midem kalkıyor.
Yoksa sen hamile olabilir misin?
Yok canım. Olabilir mi? Neyse ben bir yüzüme su çalayım. Kendime gelirim herhalde.
Tamam.
Uyudu mu annen?
Baktım şimdi yukarıda dalmış uyuyor. Ben çocukları almaya gideyim okuldan.
Somer. Bence söylememiz gerek.
Neyi?
Oğlunun yaşadığını. En azından bunu bilmeye hakkı var.
Hayır Türkan. Bu konu kapandı. Ne annem ne de Kartal. Kimse bilmeyecek. Geçmişe ait olduğu yerde bırakmak zorundayız.
Somer o bir anne. Senin kadar soğukkanlı olmasını bekleyemezsin ondan. Ya kadının her gün ne kadar acı çektiğini görmüyor musun? Bu acı geçmişle
Bak Türkan. Sizin kavganızdan sonra bu geçmiş gün yüzüne çıktı. Bu zamana kadar annem bu acıyla baş etti. Bundan sonra da edecek. Ben ona daha fazlasını yükleyemem. Annem bunu kaldıramaz. O yüzden bu konu kapandı.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.